Pişip bir tarafı çiğ kalmasın diye. Evet, köftemiz şu anda servis edilmeye hazır. Burası Şair Leyla Sokağı.
Şair Leyla Beşiktaş'ın orada, kazanın orada.
Ee, uzunca bir dönem Demirciler Sokağı adıyla anıldı burası. Nedeni de bu sokakta beş tane
Kes lan eşek oğlu eşek sasi.
demirci vardı. Sonra tabii yavaş yavaş burada yemek yerleri açılmaya başlayınca demirciler
Ben bir kere şu ayakkabıdan giymiştim. Benim öyle bir tane babamla gittiğim Kadıköy'deki bir otopark var orada, balonun orada. Orada otoparkta arabaya biniyoruz babamla. Ee, o sırada bir tane Renault Broadway gördüm eski. Ben severdim Renault Broadway'leri. Ayağımda da bundan böyle. Dayı mısın? Mal mısın Sasi? Sen B O O M misin? Ne boksun, ne ayaksın sen?
kayboldular ve sokakta eski adı olan Şair Leyla Sokağı adına döndü.
Şeyin kaç santim? Kalkmıyor mu?
Bu sokağın çıkışında da sağ tarafta balık pazarımız
Ulan bu dükkanları da her gün böyle açıyorlar ediyorlar. Çok zor ya. Şu şeyleri bak o kadar. Bunları bu kadar koyuyorlar ediyorlar, arkaya böyle diziyorlar hakikaten.
Leyla Sokağı adına döndü. Bu sokağın çıkışında da sağ tarafta balık pazarımız var meşhur Beşiktaş'ın balık pazarı.
Esnaf olmak da zor kardeşim. Neyse ben kurtuluyorum. Ben salıyorum sıramı gelir geçici vergiden.
Sol tarafımızda da Kartal heykelimiz var meşhur.
Kolay gelsin herkese.
Bu Kartal heykeli maç günleri Beşiktaş taraftarının buluşma yeridir.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim.
Beşiktaş'ın maçı Vodafone stadında olduğu zaman burası böyle mahşer yeri gibi
Evet, Kartal'ın orada buluşulur. Ulan şu Atiba'nın bir heykelini dikemediler.
binlerce Beşiktaşlı maç saatinden üç saat öncesinden başlayarak
Ne oldu Atiba, hani Beşiktaş'ta şey olacaktı. Sokak pilavcısı diyor bak.
tezahüratlara. İşte maça yarım saat bir saat kala da yavaş yavaş stada doğru, az zaman kalmışsa ekmek arası alıp yolda yiyerek stada giderler. Öyle de bir ritüeli var buranın.
Köfte biraz fazla sulu.
Ben Sedat Parlöz, bin dokuz yüz elli bir Beşiktaş İstanbul doğumluyum. Kabataş Erkek Lisesi ve İstanbul Teknik Üniversitesi'nde eğitimimi tamamladım.
elli birli. Oo, İstanbul Teknik'te.
Daha sonra da e, Anadolu Üniversitesi İş İdaresi bölümünü bitirdim. altmış yıldır da dükkanımızda hem talebelik zamanımda hem de ilerleyen dönemde babamın ölümünden sonra dükkanı işleterek iş hayatında devam ettirdim.
altmış yıldır çalışıyor adam bak. Pilav mı yedin sen buradan? Ha.
Beşiktaş'ta büyüdüm. Beşiktaş çok küçük bir yerdi. Zaten bu bizim Kartal Heykeli'nin bulunduğu çarşı tarafına köy içi denirdi eskiden.
Aa, ben buradan Esço...
Hakikaten otuz kırk bin nüfuslu küçük bir kasaba hüviyetinde bir
Oğlum o, o kelime lok sabahtan beri o kız nedir o? Ebru Polat mı? Neydi o? Dilan Polat mı? Dilan Polat'tı. Ona öyle diyorlar ya.
yerde. Herkes birbirini tanırdı. Hani kapılar açık durur derler ya böyle eski zamandaki insanlar.
otuz üç yaşındaymış, daha küçükmüş.
Öyle bir semtti Beşiktaş.
Videonun seslerini o zaman hemen susturuyorum.
Sa şo su şo su şio.
yüzde altmış diyorum. Kısıyorum biraz.
Babam dükkanı açmadan önce benzin istasyonunda işçi olarak çalışıyordu. İşte bin dokuz yüz altmış üç yılında o benzincideki işini bıraktı.
Şu an daha iyi herhalde. Biraz daha iyidir. Benim sesim bastırıyor olmalı.
Yan tarafta önce bir börekçi dükkanı açtı.
Biraz daha kısayım. Tamam.
Orta Bahçe'de.
İşte babası öyleymiş, böyleymiş.
Böyle şişte çevirerek her tarafının pişmesini
İşte köfte yapıyormuş. Ha, bak ne yapıyor? Böyle şiş, şişe takıyor. Şişte çevirince bu sefer pişmeyen taraflarda pişiyor. Tabii.
Yani bu köftelerde de bu pişme sorunu var ya. Ne kadar küçük, ne kadar sulu.
sağlayabiliyorsunuz. Buradan servise çıkar, yanına sosu konur. Çok
E tabi yeter o kadar. Ne olacak işte, yanına da ekmek yiyorsun, salata yiyorsun. Daha ne yiyeceksin?
güzel bir acı sosumuz var. Çok beğenir müşteriler onu.
Acı sosu varmış bak.
Evet, köftemiz şu anda servis edilmeye hazır.
Duyulmuyor. Al yüzde seksene getirdim. Tamam. Ha.
Günde porsiyon olarak yaklaşık iki yüz elli üç yüz porsiyon köfte çıkar buradan. Maç günleri tabii ki bu rakam dört yüz dört yüz elli bazen beş yüz'ü kadar bulabiliyor. Fiyatlarımızı oldukça
Ulan dört yüz dört yüz elli lira, beş yüz lira. Kaç para bir porsiyonu? Günde beş yüz porsiyon sattığını düşün. beş yüz tane. Kaç para olabilir? O tabak öyle. elli lira olacak hali yok. yüz lira falandır oğlum o. Ulan ne para be. Her, her hafta düşünsene maç haftası. beş yüz kişi. Her hafta. Ulan mi, milyon dolarlar demek be. Bilmiyorum ne gideri var ki adamın. Kaç çalışanı var? Bir tane adam işte çalışıyor orada. beş yüz tane satsam günde. Tanesini yüz liradan satsan.
makul tutmaya çalışıyoruz. Ben
Nasıl yani? Anlamadım şimdi yani. Günde elli bin lira mı kazanıyor bu adam? Ayda eder bir buçuk milyon lira. Çakan çıkacak mı bölümümüze hoş geldiniz.
Ben büyük firmalarda yöneticilikte yaptığım için maliyet hesaplarını iyi bilirim. Yani böyle sekiz
Nasıl yani ya? Bu, bu nasıl yani?
on
Köfteci olalım lan.
kişilik bir işletme
Kirası yoktur ki kirası. Adam babasınınmış zaten dükkan, kira da yok.
benim için çok küçük bir işletme. Dolayısıyla çok doğru
May, mayını bilmem de şey patladı ya, e, gördüm bir yerde. Konya'da mı nerede, Malatya'da mı ne bir yerde tüp patlaması olmuş. Bina havaya uçuyor falan.
hesaplar yaparak halk için en uygun fiyatı saptama
Bu tüpler çok kötü. Tüplerden nasıl kurtulacağız bilmiyorum.
imkanı var. Hatta bu yüzden ki bazen Beşiktaş esnafından bile eleştiri alıyorum.
Neden yeni? Çünkü bak adam anlatıyor birazdan. Bak Beşiktaş esnafından eleştiri alıyormuştu. Bakayım dur, fiyatları oldukça makul tutuyorum diyor. Şey yüzünden mi?
Günde porsiyon olarak yaklaşık iki yüz elli üç yüz porsiyon köfte çıkar buradan.
Günde
Maç günleri
iki yüz üç yüz diyor. Ulan iki desen Beşiktaş maçıyla falan desen iki bin falan o çıkar yani. iki bin tabak çıkarsan oğlum hemen köy... Ama bir şey söyleyeyim mi? Bunun mafyası bilmem neyi boldur.
tabii ki bu rakam dört yüz dört yüz elli bazen beş yüz'ü kadar
Sen demişler ne yapıyorsun kardeşim demişler.
bulabiliyor.
Sen köfteci diye geçiyorsun, adam bak milyonları götürüyor.
Fiyatlarımızı oldukça makul tutmaya çalışıyoruz. Ben büyük firmalarda yöneticilikte yaptığım için maliyet hesaplarını iyi bilirim. Yani böyle sekiz on kişilik bir işletme benim için çok küçük bir işletme.
Evet.
Dolayısıyla çok doğru hesaplar yaparak halk için en uygun fiyatı saptama imkanı var. Hatta bu yüzden ki bazen
A B G yumuşak G yumuşak G ho ho.
Tabii köfteyi yapan var.
Maliyeti var. Tamam abicim, maliyet var da nasıl bir maliyetten bahsediyoruz, kirası yoksa ne olabilir yani? Tabii adamlar var. E sekiz on kişi mi çalıştırıyorsun şu kadarcık yerde? O da var.
Beşiktaş esnafından bile eleştiri alıyorum.
Bak esnaf diyormuş buna, fiyatlarını biraz pahalılaştır abi diyormuş. Bak millet senden alıyor bizden almıyor ha, ona göre ha falan var bir de bu işin öyle şeyleri var. Sen öyle kalkıp mahalleye böyle kalkıp gelip Stephen King'in e, The Needful Things kitabındaki gibi filminde ne oluyordu? Yaz gel. The Needful Things korku filmi. Yaz. The Needful çıkıyor mu bakayım? Things. Intro. The Needful Things'in başında ne oluyordu? Gerekli Şeyler kitabının başında. Alan Wake'i biliyorsunuz değil mi Alan Wake'i? Alan Wake neydi Alan Wake? Yaz. Alan Wake'i biliyorsunuz işte be. Alan Wake, Oğuz Sasi. Kaç sene olmuş? on yıl olmuş oynayalı. Alan Wake oynuyoruz.
YouTube Gaming.
Ee, işte Alan Wake.
Reis var mı oyunda?